Hello! Yılın son vlogundan hepinize merhaba. Bugün 31 Aralık ve yeni bir yıla gireceğiz. Umarım yeni yıl hepinize istediğiniz bütün dileklerinizi getirir. Geçmiş kötü günlerinizi unutturacak kadar böyle güzel bir yıl geçirirsiniz. Bugün Arda'nın tabii ki de müzisyen, yani ne bileyim eşi sevgilisi müzisyen olan varsa anlar. Bayramlar, tatiller, ne bileyim özel günler genelde hep müzisyenlerin çalıştığı günlerdir. O yüzden Arda'nın da akşam sahnesi var. Ben de onunla beraber gidiyorum. Bir gün otelde kalacağız ve bu arkadaş da Tarçın'la beraber evde kalacak bugün. Bunun dişlerini temizlettik ve çok temiz. Hiç kokmuyor artık. Görünüyorum. <laughs> O yaladı. Ağzı çok kokuyordu Lucy'nin. Temizlettikten sonra diş tartarlarını hiç kokmuyor. Şöyle ne giydiğimi göstereyim. Şöyle koltuklara ales falan serdim. Yerlere bez sereceğim. Şu Zara'dan yeni aldığım pantolonu giydim. Bunu çok beğendim. 34 beden aldım. Şöyle yamuk bir kapanışı var. Grisini de alacağım. Mavisini de alsam mı bilmiyorum ama şu üzerimdeki Trendyol Milla. Bunu çok seviyorum. Grisi de var bunun bende. Şöyle bir kombin yaptım. Dışarısı aşırı soğuk. Her yere kar yağmış. Bize geliyor. Arada indirimden şöyle dev bir çanta almıştım. İnce saplı. Bu bugün hakkını veriyor. İçinde o kadar çok şey koydum ki. Bakın şöyle kocaman bir çanta. Şunda iplerim var. Çünkü bir gün kalacağız ama ben sıkılıyorum. Boş duramıyorum yolda. Orada burada örerim diye. İpler var. Bere yapacağım. Bir de Sophie scarf yapmayı deneyeceğim. Pullu pullu. Bakalım nasıl olacak. İçinde şöyle fermuarlı bir gözü var. Kulaklığımı koydum. Çünkü saçlarım bozulmasını istiyorum. Ama şey de olmasın. Neydi o? Üşümesin de. Günü genel olarak gün sonuna kadar size ara ara vloglayacağım. Uzun bir vlog olacak muhtemelen. O yüzden böyle kahvenizi falan alıp oturup beni izlemek isterseniz izleyiniz yani. Bu nasıl bir laf ya? Ben vloglarda saçmalıyorum gerçekten bazen. Sonra başka ne söyleyecektim size? Zara Online'da bir tane kadife elbise beğenmiştim. Çünkü mesela yeni yıl akşam böyle herkes pullu pullu süslü süslü duracak. Şu kombinle durmak istemiyorum. O elbisenin stoğu yoktu. Sonra benim başka beğendiğim kahverengi bir elbise vardı. Dedim onu alayım, onu giyerim. Ama şöyle bir şey var. Geçen sene mesela pullu bir elbise almıştım. Fotoğraf paylaşmıştım. Hatta buralara da koyarım bulursam.
O elbiseyi bir kere giyiyorsunuz. Yani sadece bir gece giymek için, geçen sene heves edip aldım ama bir gece giymek için pullu mullu bir şey almak istemedim. Çünkü günlük hayatımda kullanacağım bir şey değil açıkçası. Hatta kardeşim benimle dalga geçti. Hani yeni yıl için elbise alacağım dedim de, aa sen giyerdin aslında geçen sene giydiğini, takmazdın öyle şeyler diye. Çünkü şöyle bir şey var. Ben Mango'dan pembe bir tane elbise almıştım ve her yaz bir ya da iki düğün oluyor. Kimin, hangi kuzenimin düğünü olsa ben o pembeyi giydim. Kardeşim benimle dalga geçti. Yani 2 saat giyeceğim. Seviyorum da pembe elbisemi. O yüzden benimle dalga geçmiştim. Neyse. Sonra ne oldu bilin bakalım. O çok beğendiğim uzun kollu siyah kadife bir elbise. Buralarında dantel var. Bir de sırtında dantel var. Yani böyle hafif dekolteli diyebilirim. Dantelden gözüküyor. Burası böyle kapalı. Uzun kollu olduğu için kollarım üşümeyecek. Dışarı çıksam da yani üzerime ceket giymek zorunda değilim. X small kalmış son bir tane mağazada. Ve onu aldım. Topuklu çizmelerimle onu giymeyi planlıyorum. Sadece kenarında böyle eteğinin büzüşmeler var. Biri onu zorla giymeye çalışıp o ipleri bir tık attırmış ama dün gece onu tamir ettim. O yüzden almamazlık yapmak istemedim. Gerçekten o elbiseyi çok beğenmiştim. Şimdi araba bekliyoruz. Bizi almaya gelecekler. Bavul mavul her şey hazır. Otel odası dahil, işte otel bilmem ne her yeri çekeceğim size. Bugünü vloglayacağım. Hazırsanız son günü beraber geçirelim 2024'ün.
Abi 600, 700 belki.
Göl olarak geldim tekrar. Ben şey aldım ya, aldım. Şu an otele giriş yaptık. Oda anahtarını aldık. Arda tuvalete gitti, onu bekliyorum lobide. Böyle güzel, ışık güzel. Hava da ısındı. Sıcak oldu, sabah çok soğuktu. Şu an ışık da çok güzel. Şimdi odaya çıkacağız, Arda gelsin de. Geliyor hatta. Şurada. Kaza ben ördüm.
Ne oluyor?
Vlog çekiyorum ya.
Tamam mı?
Hello. Şu an odadan size bir oda turu yapacağım. Ben odayı dağıtmadan size. Kombinim bu şekilde. Çok tatlıyım değil mi? Siyah beyaz giyindim bugün. Hiç riske atmadım. Bu odanın girişi bu. Bu şekilde. Buraya böyle ayakkabılarınızı, çantanızı koyabileceğiniz bir şey koymuşlar. Çok yaşa. Çok yaşa. Burada da ayna var. Burada full look yapabiliyoruz. Arda
Tatlı top var burada.
Merhaba. Aşk.
Getirdi mi?
Evet getirdi. Bavullar geldi de. Şurada böyle bir ayna var. Arda'nın açtığı yerde böyle bir dolap var. Geçen sene de aynısıydı zaten.
Doğru mu getirdi?
Aynı o da doğru getirdi. Ben bu kontrol edip aldım. Burada kahve makineleri var. Sağlıksız cips mips koymuşlar.
Ne anlatıyor? Otel odası.
Evet, otel odası. Geçen seneki birebir aynısı. Sadece geçen seneki odada burada tek yatak, burada çift vardı. Bu sefer tek bir tane yatak var.
Havuz diyorum ya.
Böyle işte.
Deniz gözüküyor buradan.
Şöyle bir şey koymuşlar. Artık kaçıncı yüzyıldan kaldı. Taze mi bilmiyorum. Onu görürüz.
Sigara içenler için bir odası.
Ha, şöyle.
Geçen sene burada sigara içmiştim.
Deniz görünüyor.
Geçen sene burada sigara içmiştim.
Geçen seneki odadan deniz görünmüyordu değil mi?
Bu tarafta da dağ var. Yok.
Çünkü o şeydi, ikinci kattı ve brokoli ağaçlarını görüyorduk sadece.
Hayır, sağ tarafa bak, dağ da var. Manzara güzel ya.
Sağda da dağ manzara var.
Tamam. Şöyle ileri doğru göster.
Manzarası güzel.
Ver bana ver.
Ah.
Böyle yaparsan.
Düşeyim mi?
<laughs> Şöyle kırırsanız daha da görebilirsiniz. <laughs>
Onlar dizlerken akıyor. Şöyle.
Şöyle eğer böyle sarkarsanız daha manzaralı.
<laughs>
Şu denize bak, şuradan gözüküyor.
Şimdi aşağı inip kahve içeceğiz. Değil mi?
Evet.
Zaten bir gün kalacağımız için öyle aman aman bir şey yapmadık. Şimdi aşağı inip kahve içeceğiz. Işık güzel bugün. 2024'ün son günü.
Happy New Year.
Happy New Year.
Happy New Year. Kameraya baktım.
Aa, gece de Happy New Year deriz. Bu kaza çok güzel olmamış mı?
Ha.
Ben yaptım.
Şöyle. Ama ters ışık kalıyorum. Gel böyle.
Böyle. Heh, bak aynen. Şimdi daha güzel.
Daha iyi değil mi? Dur, hatta şöyle bir boy bana.
Evet. Aynen.
Çok güzel yaptı. 10 sene sonra bana kazak yaptı.
Çok güzel. 10 sene sonra bir tane.
10 senede anca yaptı yani.
Bir tane de yapacağım.
10 sene önce yapacağım dedin. 10 sene sonunda yaptın.
Ama çok güzel oldu. Bunun daha paylaşmadım.
Şimdi hırka yapıyormuş.
Evet, hırka yapıyorum bir tane siyah. Sizinle de paylaşacağım. Ama bu kaza daha paylaşmadım. Otelin dışarıda manzarası güzel olan bir yerinde Arda'yı çekeceğim ve paylaşacağım. Bu arada cildim ne kadar iyi gözüküyor. Farkında mısınız? Sonra siz benim önerdiğim cilt bakım şeylerini daha almayın. Güzel gözüküyor şu an. Neyse. Hadi biz gidiyoruz. Evet. Odamıza eşyalarımız geldi. Şöyle bir tur atarken bizim standart elimize kahveleri alıp yürüyoruz. Ve size sahili göstermek istiyorum. Biz sabah hava o kadar soğuktu ki yani böyle içlikler dışlıklar öyle giyindik ve burada insanlar şu an denize giriyorlar. Hava da sıcak.
Şu an sıcak ama. Yalan yok, sıcak.
Şu an sıcak. Gerçekten sıcak ama sabah değildi.
Ben de terledim, çıkarmak istedim.
Sabah değildi. Biraz yürüyüş yapacağız. Sonra yemek yeriz. Belki odaya çıkar otururuz falan. Öyle sıkıcı bir otel. Ben her şey dahil otel sevmiyorum. Arda da sevmiyor. Tatil köyü sevmiyoruz daha doğrusu. Ama öyle. Şu an burada.
Böyle güzel görüntüler almaya çalışacağım. Fırsatı değerlendireceğim. Çünkü yalan yok. Peyzaj, çevre, her şey o kadar güzel ki şeyi çok güzel alıyorsunuz. Işık falan çok güzel. Fotoğraflar çok güzel çıkıyor. Videolar çok güzel çıkıyor. Yalan yok, o konuda bir şey diyemem. Baksana şu ışığın güzelliğine, arka falan ne güzel çıkıyor. Bu otelin en sevdiğim tarafı bu. Nerede video çekersen çek arkası güzel çıkıyor.
Otel mi?
Şimdi biz birazcık daha yürüyelim, ondan sonra ben gene size ara ara güncellerim. Vlog dediğim böyle bir şey sonuçta. Şurada böyle bir fit check reel'i çektim. Çok güzel yapmışlar. Burası geçen sene ne yoktu sanırım. Hep böyle mesela şu mavi kapı benim evim olsa, öyle açılsa falan. Hep böyle bir şey istemişimdir.
Burası da Çanakkale zaten ya.
<laughs> Doğru benziyordu.
Ya tabii ya. Bu kapının abi buyurun.
Şöyle işte. Sofi scarf yapmaya çalışıyorum. Tarif almadım, kendim deniyorum. Ama bence oluyor. Eğer çok benzerse <laughs> paylaşmam. Çünkü o zaman hep sorun yaşıyorum ama bayağı oluyor yani. Şöyle göstereyim. Pullu bir iple normal siyah bir ip örüyorum. Yo, giyindim, hazırlandım. Şimdi size lookumu göstereceğim. Aa, tripodum geldi. Bizi böyle şık çok az görürsünüz. <laughs>
Genelde ben eşofmanla geziyorum.
Evet. Evet, Arda'yı smokinle görme şansını yakaladınız şu an. Bir uzak, sen gel.
Her ne kadar gömleğim mesafeli olmasa da.
Sen gelme, boydan alacağım. Şöyle.
İşte dikkat konser böyle. Böyle falan.
Herkese musmutlu yıllar diliyoruz.
O değil de konser yerinin orada bir şey yapıyorlardı. Narlı. Ondan yiyek mi?
Nariye mi? Ne yapıyorlar?
Bilmiyorum, gidip bakalım işte.
Ha, olur. Yapalım. Bana hep İngilizce konuşuyorlar. Yabancı zannettikleri için.
<laughs>
Her şeyde çok kolay ulaşım sağlıyorum. Çok iyi oluyor. Benim kombinim gösterecektim ya.
Do you want to drink it dedi sana demin gördüm.
2 dakika tutsana, kombinimi göstereyim.
Kombin hanım.
Bakalım. Kombin hanım.
Kombin hanım. Ben şöyle geri geleyim, ayakları da gözüksün. Dur şöyle yapayım. Heh.
Ha, böyledir.
Kombin hanım.
Şurada böyle dantelim var. Sırtımda da dantelim var. Böyle. Bak.
Al bakalım kombin hanım.
Kombine hanım. Kombine hanım gibi oldu ya.
Kombin hanım.
Neyse. Kırmızı ruj. Çok severim. Şimdi gidiyoruz. Arda'ya smokin çok yakışmıyor mu ya?
Smokin herkese çok yakışır.
Herkes yakışmıyor. Neyse. Sıcak şarap içtim bir tane. Ondan önce de bir tane şampanya içtim. Zerhoş değilim, merak etmeyin. Çok yavaş içtim çünkü. <laughs>
<laughs> Zerhoş ne ya?
Ama komiğime gidiyor.
Sarhoş şey, zerhoş. <laughs>
O şey, Arda'ların konserlere giderken araçlarını kullandığı bir tane şoför abi var.
Bizim şoförümüz var.
O yörük.
Dünya tatlısı bir abim.
Çok tatlı bir abi.
<laughs> Yörük öyle bir şivesi öyle.
O böyle sarhoş demiyor.
Zerhoş diyor, zerhoş.
Zerhoş diyor.
Zerhoş.
Şivesinden dolayı öyle söylüyor. O kadar tatlı ki ben de onu duyduğumdan beri zerhoş diyorum hep.
<laughs> Zerhoş.
Öyle yani. Şimdi
Ladal diyor, ladal, ladal.
radara da ladal diyor.
Karadex.
Tatlı bir şey.
Karadex diyor, Karadex.
Aynen. Şimdi gidiyoruz. Bakalım bir şeyler yiyeceğiz. Ne? Narlı bir şey.
Şurada, şurada işte. Buradaydı. Köşede ya.
Okey, hadi bye. Yine çekerim. Hello. Evet, ertesi gündeyiz. Dün en son kombinimizi göstermiştik. Vlogu da burada bitiriyoruz. 2025 umarım hepinize güzellik, şans falan filan ne istiyorsanız onu getirir. Biz şimdi yavru üşüdük.
Üşümüş, üşümüş bir şekilde <laughs> 2025'e girdik.
Şimdi üşüyerek girdik. Çay içtik. Salçalı ekmek yedik 5 yıldızlı otelde. Çok güzel.
<laughs> Hakikaten ha. Ama güzel.
Ondan sonra şimdi eve gidiyoruz. Yafrilerimiz var. Yafrilerimiz yalnız kaldı ilk defa 24 saat. Tarçın kalıyordu da Lucy ilk defa 24 saat yalnız kaldı. Aklımız bir tık ondaydı açıkçası. Şimdi öğlen saati eve gideceğiz. Bu vlog da burada bitsin. Sizi seviyorum. Daha fazla vlog çekmemi istiyorsanız videoyu beğenerek beni gaza getirebilirsiniz. Hadi bye.